Kız kız kız! Sonradan Gurme Eda'nın mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Ay bir uyandım ki canım bir tatlı istedi, bir böyle kek istedi, bir brownie gibi böyle ıslak kek gibi bir şey istedi. E spora da gidiyorum, diyet de yapıyorum. Ne yapayım ne yapayım dedim. Sizin için çok güzel bir tarif buldum. Onu yapmaya başlayacağım şimdi. Benim de kararmış muzlarım vardı. Ne yapayım ne yapayım diye düşünürken çok güzel bir tarifle geldim. Buldum da geldim. Ee, kararmış muzlarımızı atmıyoruz. Çok daha faydalı, çok daha e, içerisindeki etken maddelerin daha yüksek olduğu, daha çok işe yaradığı bir meyve haline dönüşüyor karardıkça. E, fit kek diyoruz buna. Çok basit malzemelerimiz var. dört tane muz, kararmış muz veya normal muz da yapabilirsiniz. dört yumurta, bir paket bir paket kakaomuz var. üç dört kaşık yoğurdumuz var ve balımız var. Çok basit. Hemen muzlarımızı soyuyoruz. Kasemize atıyoruz. Yani insanın diyetteyken o kadar çok şey canı çekiyor ki e, yani durduramıyorsunuz kendinizi ve e, nasıl anlatayım size, her şey önünüze geliyor. Bir şeyi takip etseniz etmeseniz de mutlaka bir yerlerden böyle güzel tarifler, güzel e, görüntüler, bir, iki, üç ve dört. E, görüntülü e, tarifler, işte ne bileyim e, porsiyonlar, sunumlar gözünüzün önüne geliyor. Ne kadar kaçarsanız kaçın, mutlaka diyet yaparken e, yani bundan kurtulamıyorsunuz. dört tane muzumuzu hemen kasemize aldık ve bunları ezip ezip püre haline getiriyoruz. Bu arada nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ben böyle biliyorsunuz ara sıra e, sıkıldıkça videolar çekiyorum. Çok fazla zaten izlenme vermiyor bana YouTube niyeyse. Benim sosyal medyada zaten pek kaderim yok. Hiçbir <laughs> yerde olmadığı gibi. O yüzden e, çok fazla e, şey yapmıyorum. Hani böyle istikrarlı değilim. Özveride bulunamıyorum. Ya da hani bakıyorum hiçbir şey olmuyor, etmiyor. O yüzden sıkılıyorum. Aman diyorum, boşuna uğraşmayayım diyorum. Ama bazen de böyle hoşuma gidiyor. Bu tarifi size paylaşmak istedim. Ee, dört muzumuzu ezdikten sonra dört tane yumurta.
Yumurtaların da bir ve ikisinden başkasını alıp yemeyin. Üzerinde bir ve iki yazacak. Unutmayın. Kimyasallarla dolu, e, yemlerle beslenen tavukların yumurtasını lütfen yemeyin. Evet, dört tane şeyimizi koyduk, e, yumurtamızı koyduk. Bir paket kakao döküyoruz. Ve dediğim gibi üç dört kaşık yoğurdumuz. Kaliteli bir yoğurt olursa daha güzel olur. Şöyle sulanmış birazcık. O yüzden suyunu almamak için, dökmemek için kaseyi boca etmedim. Ve biraz bal. Balı da isteğinize göre, zaten muz biraz şekerli olduğu için bence bu kadar yeterli. Keyfinize göre, isteğinize göre bunu hemen böyle kek hamuru gibi iyice çırpmanız gerekiyor yalnız. Akışkan bir sıvı olana gibi olana kadar. Evet. Diyetteyken insanın gözü dönüyor. Yani yapacak bir şey yok. Bak ben kalktığım gibi hemen daha iş, pijamalarımı çıkarmadan, e, yani düşünün. Yataktan da makyajla uyanıyorum bu arada. Rahat oluyor evde pijamalarla gezmek. Tarif verirken de yani ay, doğal bir kadın olduğum için. Evet. En önemli şeyi unutuyorduk. Kabartma tozu. Sakın sakın unutmayın. Ben unutuyordum. Siz unutmayın. Evet, kabartma tozumuzu. Bunun içerisinde kalmamış. Ben hemen kabartma tozu alıp geliyorum. Tozunu unutsaydık gerçekten bütün malzeme araya gidecekti. Hiç öyle kabarmamış bir kek, e, ve içi sulu, cıvık cıvık bir kek güzel olmazdı. Evet, kabartma tozumuzu da ekledik. Fırın kabımızı alalım. Bu yüz seksen derecede tam bir saat pişecek. Ona göre ayarlamanız gerekiyor. yüz seksen derecede bir saat, unutmayın. Fırını önceden ısıtın lütfen. Ay bunu da buraya koymak bir ölüm yani. Bak yine havalandı. Pardon. Şöyle yapalım. Bu da size ek bilgi olmuş oldu. Tabii bunlar öğrenmeyen kalmamıştır da. Evet.
Şimdi güzelce fit fit hep fit börek yaptığım için ağzım fit böreğe gidiyor. Şunu şöyle bırakalım. Fit kekimizin harcı hazır efendim. Elimde şey var, e, eldiven var. O yüzden rahat rahat halledebiliyorum. Evet. Şöyle çıkaralım ve şöyle atalım. Bunu da böyle koyalım. Şimdi bunu biraz sallayalım. Kenarlarını şöyle güzelce katlayalım. Evet. Şimdi fırına gidiyoruz biz. Kekimiz pişe dursun. Gördüğünüz gibi kekimizde un, yağ, şeker yok. Ve kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem oluyor. Yani ıslak kek, brownie falan da ayırt edemeyeceksiniz. Üzerinde süsleyebilirsiniz. Ee, bu arada ben tezgahımı toplayayım. Pastayı, e, kekimi dilimlerken görüşürüz. Bye. Ve voila. Fit kekimiz pişti. Hafif sulu, yumuşak. Kek değil de daha çok brownie'ye benziyor. Ve muhteşem dokusu, kokusu ve muhteşem hmm, tadıyla gerçekten çok güzel. Ben defalarca fit kek, fit tatlı çok yaptım. Çoğunu çöpe döktüm. O kadar malzeme araya gitti. Ama gerçekten bu sefer deneme yanılgıyla bunu yaptım. Oldu yani. O kadar güveniyorum bu tarife. Şimdiden yapacaklara afiyet bal şeker olsun. Sonradan Gurme Eda'nın mutfağını takip edin. Görüşmek üzere.